Ay. Yaşa aslanım benim be. Donat, donat, süsle masayı. Ne gerekiyorsa. Bugün biraz dertliyiz. Eyvallah. Hadi bakalım koçum. İçsene. Senin ilacın bu. Başka türlü unutamazsın acıyı.
Efendim ben alkoliktim. Tedavi oldum. 12 yıldır ağzıma içki dokundurmadım.
Ey güzel Allah'ım. Ey kurban olduğum Allah'ım. Yine senin sevgili kulun benim be. Hadi kardeşim iç. Bir duble ya. Sonra yine bırakırsın. Hem zaten zevkten içmiyorsun ki dertten içiyorsun.
Hayır. Eğer ağzıma dokundurursam tekrar o çekilmez adam olurum.
Pekala. Bunu sen istedin. Al. Şu resimlere bir bak. Bak. Karın seni kimlerle aldatıyor? Ha? Tipsiz, meymenetsiz, 19 litrelik damacana kılıklı heriflerle aldatıyor seni. Yapılır mı lan delikanlı adama bu?
Allah!
Yarasın. Oğlun Yalçın'a. Geleceğin büyük topçusuna.
Kalkın ulan! Kalkın, kalkın. Boynuzlu geliyor, kalkın. Kalkıp gülün ulan!
Tamam, tamam kardeşim. Sakin ol. Enerjini birdenbire boşa harcama. Esas enerji sana içeride lazım olacak, değil mi?
Yaşar abim, Yaşar canım abim, güzel abim. Beni bu zor günümde yalnız bırakmadın, sahip çıktın abim ya. Sen affet de ben o karıyı affederim abi. Sen bir şans daha tanı de ben çok tanırım ona ya.
Sakın! Şans tanımak falan yok. Sakın affetme. Bak, karı milleti sulu gözlüdür. Ağlar, zırlar, kendini acındırır. Sakın affetme, sakın!
Affetmek yok abi. Yok affet. O kim lan bizim kapıdaki?
Ana! Seni boynuzlayan herif değil mi lan bu?
Koş abi koş, dövelim onu ya.
Dur lan dur dur. Herif kaçıyor lan. Aa kaçtı lan. Sinirlendin değil mi şimdi iyice? He?
Abi sinirden deliriyorum şu an.
Hadi koçum benim. Git gir içeriye. Ona dünyanın kaç bucak olduğunu göster.
Bu resimleri o karının suratına atacağım abi.
At. Sakın çocuğun psikolojisi falan filan çocuk bundan etkilenir diye düşünme. Çocuk da anasının ne mal olduğunu anlasın. Hadi koçum benim. Hadi aslanım benim yürü. Delikanlı ol delikanlı. Çözdüm bu işi çözdüm.
İçki mi içtin sen?
Boynuzladığın adama hesap mı soruyorsun lan?
Ne boynuzu ne saçmalıyorsun Şafak?
Hala yalan söylüyorsun lan. Bunlar ne lan?
Kenan, nereye kayboldun lan? Ne çabuk kaçtın.
Abi mutfaktan çekirdek çaldım. Kavgayı izlerken iyiydi.
<laughs> Aferin Kenan'ım. Şuraya geç oğlum, Zula'ya geç. Geç, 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 geç.
Yeter ulan, bıktım senden.
Ne bıktın ya? Esas ben senden bıktım.
Oo, bir vazo daha gitti. Anam anam anam.
Ne çektin ya? Ne çektin? Seninle evlendiğim güne lanet olsun.
Bak bu zenginlerde bir adet var. Bunlar birbirlerine kızdıkları zaman vazo fırlatıyorlar. Vazoları kırıp rahatlıyorlar.
Evet abi. Vazo fırlatmak, bir de bu mutlu aile fotoğrafları var ya, onların şangur şungur yerde parçalanması. Bunlar zengin aile evlerinde sıkça karşılaşan durumlar.
Kavganın biraz daha kızışmasını bekliyorum Kenan'ım. Bir de şu çekirdeğin bitmesini bekliyorum anasını satayım. Ben de buna takıntılıyım. Bu bitmedi mi? Bitmedi mi? Sinirden deliriyorum anasını satayım.
Allah Allah.
Evet.
Abi aynı huy bende de var.
Dur. Son bir sihirli sözcük bekliyorum. O gelsin, ondan sonra duruma müdahale edeceğim.
Ben seninle evlendiğim güne lanet olsun. Boşanacağım senden.
Esas ben senden boşanacağım. İffetsiz karı.
Güzel. Şimdi duruma müdahale etme zamanı. Benim sıram geldi. Kenan'ım, buradan ayrılma geliyorum gülüm şimdi.
Hadi abi bitir şu işi, hadi abi.